Hayır. Sevgili Tuğba, güzel bir gecede beraberiz. Duygularını alayım önce Salih abi gecesi.
Şimdi Salih Keçeci deyince benim aklıma 31 yıllık abi kardeşlik geliyor öncelikle. Yenildiği ve yendiğim tavla maçları geliyor. Sayısız haber, sayısız röportaj geliyor. Ve ayrıca son 16 yıldır da gerçekten magazine damga vuran, hem magazin hem cemiyet hem iş hem sanat hem spor dünyasını bir araya getiren en kaliteli Quality dergisinin geceleri geliyor. Yine çok güzel bir ödül töreninde harika bir ortamdayız hep birlikte. Eski dostlar bir aradayız. Salih Keçeci'nin onur gecelerinden biri diye düşünüyorum. Ve bir de hani bu kadar zorlu süreçlerden geçiyoruz ülkece. Bir sürü acılar yaşanıyor. Bu acılara tanıklık ediyoruz. Ve hani böylesi süreçlerde bu tip etkinlikler hepimizi moralman bir nebze de olsa yükseltiyor diye düşünüyorum. Bu birliğe, bu beraberliğe hepimizin çok ihtiyacı var. O yüzden çok teşekkür ediyorum emeği geçenlere.
Senin sürprizlerin varmış galiba. Yeni çalışmalar, onları alayım.
Çok heyecanlıyım sevgili Suat Yanç. Çok heyecanlıyım. Çünkü yeni bir çocuğum doğuyor. Hamileyim. Evet, hamileyim. Ve çocuğum artık doğuyor. Bu gece inşallah elime alıyorum yeni bebeği. Sözleri bana ait olan, müziğin de yarısı bana, yarısı İlkay Toktaş'a ait olan Kafes adlı bir şarkım. Hepinizi kafese koyacağım.
Kafeste kimler var efendim?
Vallahi bu kafese hepinizi koyabilirim ama kafesin şöyle bir hikayesi var. Bir sabah uyandım, gözlerimi açtım, sağa sola baktım, yanımda yoktun. Halbuki hayatımda kimse yoktu. Zaten ben hangi şarkıyı yazsam hayatımda biri yokken yazıyorum güzel şarkıları herhalde. Bir aşk şarkısı ama çok hareketli. Biraz böyle 90'ların tadını alabileceğiniz bir şarkı. Artı bir tane daha şarkımız hazır. Sen adlı. Babamın anneme yazdığı ilk şiir.
Biliyorum onu.
Evet, o şiir de bestelendi. İki şarkıyla beraber arka arkaya inşallah. Yalnız şimdi klip çekimimiz var. Klip çekimini erkek manken arıyoruz.
Buradan seslenelim.
Dansçılarımız hazır. Yaklaşık 20 dansçı oynayacak. Ama bir İtalyan manken arıyorum.
Ben varım.
Evet, Levent Çekici oynatayım. <laughs>
Sakallı.
Bakalım şu anda araştırmalarımız sürüyor. Ama mankenlerin de fiyatı uçmuş gidiyor arkadaş, çok fena.
Bence senin şey yapman lazım. Biziz üstüne para vermesi lazım senin klibinde oynaması.
Tabii yani benim klibimde oynayacak. O yüzden var bakalım, var bir görüşmeler, her an bir bomba yapabilirim.
Ya Tuğba Özay yani. Türk mankenler bozulmasın erkekler. Neden İtalyan diye.
Ya ben böyle çok efemine tipleri istemiyorum açıkçası. Ben daha erkek erkek görüntü istiyorum.
O yüzden tabii ki Türkiye'de de çok güzel mankenlerimiz, çok yakışıklı çocuklarımız var ama bakalım belki onlardan olur, bilmiyorum. Daha tam netleşmedik ama kafamda bir İtalyan var. Onu çok beğeniyorum. Eğer o olursa süper olur.
Bomba olur. Ben tahmin edebildim şu an.
Ya çok fena.
Ben tahmin ettim vallahi bak.
Zaten klibi var ya, şarkıyı dinlemesinler.
Söylemeden tahmin ettim.
Klibi izlesinler yeterli. <laughs>
Hemen şunu sorayım. Annenin hayatında çok büyük bir yeri var. Önümüz Anneler Günü. Mikrofonumuz aracılığıyla annene ne söylemek istersin? Senin yani çok önemini bildiğim için soruyorum.
Benim annem hayatımda gördüğüm en vefakar, en cefakar, en sadık, en aşık, en ana, en anaç, en yiğit, en yürekli, en deli dolu, en delikanlı, en dobra ve en, en, en mükemmel anne. Benim annem heykeli dikilecek insanlardan biridir. Ve annemin hem bana hem babama olan aşkı bizim ailemizin gerçekten yani sonsuz sevdamız o bizim. O bizim hayat ağacımız, yaşama sevincimiz. Babacığım çok erken aramızdan ayrıldı ama babam hala bizimle. Ve annemin babama olan aşkı, o sevdası, o bağlılığı, o sadakati inanılmaz hayranlık duyuyorum. Şimdi nerede öyle kadınlar diyorum, nerede öyle sevdalar diyorum. Hani örnek alınacaksa bir kadının sevdası, annemin sevdası örnek alınır.
Peki sen baban gibi birini bulsaydın evlenir miydin?
Ah, hiç kaçırmazdım ki. Yani babam benim mutlu olmamı çok istiyordu. Gitmeden önce de son sohbetlerimizden birinde bana dedi, kızım senin çok mutlu olmanı istiyorum diye. Ben babamdan sonra kendimi kapattım Suat. Yani hani elime erkek eli değmiyor denir ya. Hani erkek sinek değmiyor denir ya. Gerçekten o durumdayım ve uzun da bir süre oldu. 2,5 yıl oldu. Ama ben ciddi bir yas süreci yaşadım. Zaten ilk 5 ay biliyorsun hiçbir iş kabul etmedim. Hiçbir yere gitmedim iş anlamında. Şimdi tabii hem yoğun olarak çalışıyorum. İşime döneli çok oldu ama babam benim çok mutlu olmamı istiyordu ya. Artık herhalde birazcık kalbimi açabileceğim bir döneme geldiğimi hissediyorum ama şu anda hani herhangi bir şey yok da. Çünkü babamı rüyamda gördüm.
Ve yine bana o mesajı verdi. Rüyamda zaten babam bana çok mesajlar veriyor. Örneğin bir tanesi deprem bölgesine gittiğimizde biz orada ikinci depreme yakalandık. İkinci büyük depreme, 6.4 depremi olmuştu ve tam da merkezindeydik. Ve ben ertesi sabah İstanbul'a geri dönmeye karar vermiştim. O gece annemle, annem çadırda yatmıştı, ben tandırın üstünde yatmıştım ve o gece babamı rüyamda görmüştüm. Ve babam bana demişti ki, kızım durma, devam et, helal olsun sana demişti. Ve ben İstanbul'a geri dönmedim. 2 hafta daha orada çalışmalara devam etmiştim. O yüzden rüyalara çok inanıyorum. Babam da bana rüyalarda işaretini gönderiyor.
Edelim artık ödüllerimizi de yavaş yavaş.
Kim bilir yani hayat bu. Gelirse hoş gelsin, sefa getirsin ama babamı hak eden, benim sevgimi hak eden biri olsun. Ailemize yakışan bir adam olsun.
Çok yararını deşmek istemiyorum da babana söz verip de yapamadığın bir şey var mı?
Gerçek anlamda mutlu olmak.
Didem Hanım sahneye doğru gelirken ben de bir diğer taraftan
İnşallah dileğin gerçekleşir.
Yani mutluluk tabii ki, hani ben çok pozitifimdir, hayata çok güler yüzlü yaklaşırım, sevgiyle yaklaşırım, merhamet, vicdan, her şey mevcuttur bende. Duygusal da bir insanım ama çok da güçlü bir duruşum vardır, yıllardır tanıyorsunuz. Hani o babam hep şunu istiyordu, bir yuva kurmamı ve birine oğlum demeyi çok istiyordu benim tarafımdan. O sözü yani onu yerine getiremedim onun sağlığında ama kısmet inşallah getiririm.
aynı zamanda
Onun da ruhunu belki ruhuna iyi gelirim.
Demek ki bir şey içime doğmuş ki yaparsın diye düşünüyorum.
Vallahi bilmiyorum, hayırlısı diyelim, kısmet. Şu an bir şey yok ama bu ara çok fena derecede çocuk ister oldum. Çok istiyorum çocuk sahibi olmak. Tedaviler de gördüm. Bende yalan yok yani. Hiç saklamam, aksine kadınlara da örnek olsun. Çünkü kadınlarımız artık maalesef ki çok erken yaşta menopoza giriyor. Ve maalesef ki tüp bebek yoluna başvuruyorlar. Başarılı olan oluyor, olmayan oluyor. Kimse umudunu kaybetmesin, vazgeçmesin. Ha çocuğu olmuyorsa da buna da üzülmesin. Benim bir arkadaşım var mesela. 4 sene tüp bebekle mücadele ettiler. Hani başaramadılar. Ama evlatlık aldılar ve şu anda evlatları kendi evladından hiçbir farkı yok. O yüzden yılmasınlar. Ben de eğer çocuk yaparsam bilmiyorum artık nasıl olacak ama şu anda da bak sakın öyle şey düşünme ha, valla biri yok da. Ama ruhum buna hazır, onu hissediyorum.
İnşallah istediğin gibi olur her şey.
Hepimizin istediği gibi olsun yaşam.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Derinlemesine ele alan eğlence izleyicileri Başlayan bir program, En Quality Magazin programı, Gazete Magazin TV'siniz, değerli sunucusu.